Eyyübiye İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Emin Yavuz'un birinci kongresini hazırladık. Bugün kongremizi yapacağız. İnşallah hayırlara vesile olmasını dileriz. ANAVATAN Partisi artık inşallah Şanlıurfa'da bütün ilçelerimizi kurmak üzereyiz, bitmek üzere. Çünkü ANAVATAN Partisi güçlü bir şekilde, seçime hazır bir şekilde teşkilatıyla hazırdır. Biz de ANAVATAN Partisi sahada olacağız. Çünkü bir an önce her an seçim olma imkanı vardır. O yüzden biz de e, tüm teşkilat başkanlarımızla ilçelerimize hazırlayıp seçime girecek bir şekildeyiz. İnşallah bütün ilçelerimize ve Şanlıurfa'ya e, hayırlı olmasını dilerim. Başkanımızı da çalışmalarından dolayı kutlarız. E, e, Şanlıurfa ve Eyyübiye ilçemize hayırlı uğurlu olsun.
E, katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi e, kongremizi icra ettik. E, Allah nasip etti. E, şimdi e, e, ANAVATAN Partisi Eyyübiye ilçe e, ilçemize e, hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz. E, sekizinci Cumhurbaşkanımız e, rahmetli Turgut Özal çizgisinden gideceğiz Allah kısmet ederse. E, rahmetli Turgut Özal'ın yaptığı icraatların e, her şeyi e, göz önünde. Biz ANAVATAN Partisi olarak e, bu e, yolda, kutlu yolda Allah e, bizi mahcup etmesin inşallah. E, saygılar, hürmetler dilerim.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.